Saçlarıma vurdu ayrılık ayrılırı Biri seni çok sevdiğim bir de baharları Saçlarıma vurdu ayrılık ayrılırı Biri seni çok sevdiğim bir de baharları Biri seni özledim biri seni bekledim Unuttum gidenleri gidenler Dönmüyor geri bir seni özledim Bir seni bekledim Unuttum gidenleri gidenler Dönmüyor geri Ah yollarıma çıkma Çıkarsa Bakarsan dayanamam, bilirsin sen beni Ne çok sevdim seni, ah seni bekleyeli Belki 14 dört bahar geçti, yoluma çıkma Çıkarsan hiç acımam, gözlerime bakma Bakarsan sen beni ne çok sevdim seni Ah seni bekleyeli Belki 14 bahar geçti